Başlayacağım bir hisseden ama ben bir açılış yapayım arkadaşlar. Bir Xbank bakalım. Xbank. Banka. Bir bakalım mı bankaların durumu ne? Xbank'la başlayalım da bir açılış yapalım. Bir beyni ısındıralım. Hem de iyi, iyi olur. Xbank'la başlarsak bankaların durumu ne? Şimdi arkadaşlar Xbank, yani bankaların genel şeyini çıkarttım. Bunu sormuşlardı zaten. Notumda da vardı. Hem ona bakmış olan ben de merak ediyorum. Şimdi bankaların durumu ne? Bankaların biliyorsunuz ki destek seviyeleri var hala. Garanti Bankası, Akbank, en son onlara bakmıştım. Ee, o destek seviyelerin içerisinde hareket ediyor. Dalgalanma var işte. Dalgalanma var dolardan dolayı. Şimdi arkadaşlar Xbank'ın e, Xbank'ın bandını bir bulalım. Bakın burada bir bandı var. Az önce dediklerimi de e, hatırlayın. Az önce bir şeyler söylemiştim. Trend çizmiştim hani. Bakın şimdi burada bir dalgalanması var. Gördünüz mü? Burada bir trendi var. Arada. Arada. Evet. Bu dip seviyeyi görmüş. Dip seviyeyi görmüş burada. Buradan yükselişe geçmiş. Ee, yükselişi var. Hala da yukarıda görmek istediği seviyeleri var. Bakın. Kötümser olarak düşünüyorum. Yani e, çok iyi şeyleri düşünmeden kötümser olarak düşünüyorum. Şimdi ne görünüyor arkadaşlar? Buradaki dalgalanmalar bakın aynen şurası. O yüzden diyorum, o yüzden. Bakın yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş. Bir anda gidiyor diye alırken bir bakmışsınız diplere gelmiş hisseler. İşte onu diyorum. Alırken dikkatli olun, gidiyor diye alınmaz. Gidiyor diye bir hisse alınır mı ya? Gidiyor. Nereye gidiyor ama? <laughs> Ne kadar gidecek? Bunun hesabını yapmadan. İşte burada dalgalanma var. O yüzden arkadaşlar alırken satarken dikkatli olmak lazım. Destek seviyelerinden temin edip mümkünse dirençlerden e, yani illa da satmak istiyorsanız dirençleri değerlendirmek makul olur. Destek neydi? En güzel alıcılar. Direnç neydi? En güzel satıcılar. Şimdi Xbank ne görünüyor arkadaşlar? Burada e, ara desteği varmış. Bakın burası ara destek. Buradan tepki yükselişi yapabilirmiş zaten. Evet. Ara destek burası. E, tepki yükselişi yapıp tekrar geri çekilebilir isterse. Birazcık daha yükselebilir e, gibi izlenimleri var. Görüldüğü gibi buradan desteğini almış, tepki yükselişi yapmış. İşte burada desteğinden temin eden şimdi para kazanıyor. Biraz daha çıkarsa daha da güzel kazanacak. Ama bunun da direnci var. Çünkü arkadaşlar hemen şu arada bir ara des- e, direnç daha var. Bakın burası ara direnç. Daha önceden yapmış, bir daha denerse orayı dener. Yani e, aslında şu geniş bantta ama e, daha yakın zaman için düşünürseniz şu bantta arkadaşlar. Bakın arada destek direnç bandında. Bunun e, kötü seviyeleri neler? Nereler? İşte burası bir, burası iki.
Şimdi niye burası iki? Ee, daha altı olabilir mi? Olma ihtimali var da burası çok güçlü yani şu anda. Şu anda diyemeyiz daha altını. Ee, burası çok güçlü. Burada bir satış fırsatı filan her bir şeyi yakalarız. İşte kötü seviyesi burası. Çünkü aynı zamanda burada e, yani şu anda tepki yükselişi yapıyor. Biraz daha yükselebilir. Bir şey diyemem de. E, bakın buradan bir trend daha çizeyim. Bakın burası çok güzel destekmiş. E, bakın buradan da trendi çizeyim. Nereye gelecek? Bak dediğim yere geldi. Gördün mü? Burada direnci var. Burada desteği var. Buradaki trendde de öyle söylüyor. Kırarsa kırarsa yükseliş olabilir ama aşağıda dibi var hala. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şu desteğe gelip biraz da aşağı salabilirler diyor. İşte manipüle durumlarından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar e, dolayısıyla şu an için xbank e, endeksi e, iyi görünüyor. Bir miktar daha yükselecek de sonra düzeltme yapmasın. Aman dikkat. İleride gidebileceği seviyesi olsa da bakın burada performansı da iyi görünüyor. Biraz daha yukarıyı zorlayabilir. Şimdi kısa banda geliyorum ben. Küçük küçük banda yakın zamana. Burada hala bakın bir miktar daha yükseliş olsa da aşağıda destekleri duruyor. Çizdik az önce. Evet. bir, iki ve salarsa biraz daha aşağı diyor. Yukarıda da şu direnci var. Burayı kırıp üstüne çıkarsa e, yani o zaman üst banda geçti ve yükselişten devam edebiliriz. E, burada dalgalanması var arkadaşlar. Dalgalanması var. Çünkü burada kısa hedefini görmüş. Bakın burada kısa hedefini görmüş. Ama yukarıda hala görebileceği seviyesi de var. Evet. Burayı görüyorsunuz değil mi? Zaten e, bütünsel baktığınız zaman hala gidebileceği yeri var. E, buralarda da dalgalanma yapıyor. Yani orta seviyelerde işte kötü yeri belli, iyi yeri belli. E, burada strateji kurmak lazım. İşte söylediğim strateji nedir efendim? Burada bir destek aldıysan altta bir destek daha var. E, alım işi bitti. Sabrediyorsun. Sabrettikten sonra burada direnci var. Buraya baktın kırdı. Yani burayı biraz zor kırar gibi. Aşağıda dibi görmemiş de. E, dalgalanma da var. Eğer hani ekonominin durumuna bakarsın bir şeyler hala aynı devam ediyorsa o zaman burada takılıp tekrar aşağıya gelebileceğini düşünebilirsin. Yani ne diyor? Bir miktar yükselişi olsa da devam etse de hala dibi görmemiş. Yani şu anda burası kritik diyor. Ben ne gördüm ama? Ben arkadaşlar performansı iyi gördüm. Bir miktar daha yükselişten bahsediyor. Sanki bir direnç görmek için. Orada da ekonominin durumuna göre bakılır. Ama dip görmemiş arkadaşlar. İşte bu aralar dalgalanmaya dikkat etmek gerekiyor gibi. Teminatla oynamak lazım gibi. Teminatla. Teminatla oynarsan aşağılara düşerse filan e, oradan e, alırken kazanırsın. Riske girmemiş olursun. Evet. Şimdi paranla e, ne oluyor? Paranla e, durup dururken e, zarar etmiş oluyorsun yani. E, hani diyorlar ya O, bir laf var orada. Paramla rezil oldum. <laughs> İşte o laf, o laf. Ama burası güzel destekmiş. Buradan tepki alımı yapabilirdi. Ee, işte çizdik desteklerinde. Teminat yeri de var. Ee, yakın zaman için iyi görünse de sonrasında kötü şeyler olabilir. Ee, temkinli olmak gerekiyor. Yani temkinli olmak gerekiyor arkadaşlar. Destek dirençleri iyi takip etmek gerekiyor. Peki dolar bazında bakalım ne görünüyor? Dolar bazında da görüldüğü gibi arkadaşlar iyi görünüyor. İyi görünüyor. O seviyeyi, söylediğim seviyeyi kırıp üstüne kapanış yaparsa iyi şeyler olabilir. Orayı kırıp üstüne kapanış yapmadığı sürece her zaman e, şizofrenik da davranmak lazım. Ya aşağı gelirse, ya aşağı gelirse, ya aşağı gelirse düşünmek lazım. Çünkü o seviyeyi kırması gerekiyor. Evet, şu anda performansı iyi. Bir miktar daha yükseliş görünüyor sanki. Sanki bankalardaki cam bir miktar daha devam edecek. Dirençlerini görecekler. İşte hisselerin dirençleri de belli. Artık oradan bakarsınız. Bir zahmet İzlersiniz, bakarsınız. Çalışmalar belli. Garanti Bankası'na zaten dokuz yirmi dokuz destek var demiştik. Aşağıda kötü seviyesi de sekizler var demiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. dokuz yirmiler civarına geldi, tepki alımı yaptı. Bakın nokta atış yaptık orada. Çünkü dokuz yirmiden tepki alımı yapabilirdi. Ama tepki alımı dedik. E, belli bir e, süreci aşmadan ona tepki alımı deriz. Evet, kırması lazım daha fazla yükselişini yapabilmesi için. Peki e, sanki e, dalgalanma devam edecek. Pazartesi günü açılış iyi olsa da tedir, e, tedbirli olmak lazım gibi. Dövizin ateşini iyi ölçmek lazım gibi arkadaşlar. Şimdi hisselere geçelim. Hisselere bakalım. Xbank e, işte dirence kadar iyi görünüyor. Bir miktar daha iyi görünüyor. yüzde üç, yüzde dört gördük değil mi orada? Ne gördük? Evet, bakılır. Orada bakılması lazım. Yani şu anda performansı iyi. Burada da demiştik yükselişi var. yüzde üçe kadar e, bir yükselişi var. Orayı kırıp kırmayacağı e, tespit edilmeli. Yani burayı kırıp kırmayacağı bakılmalı, takip edilmeli. E, bir de şöyle bir şey yapıyor bakın. Burada mesela yükseliyor. Bir miktar üstüne atıyor. Şuradaki direnci görüyor. Bakın burada görmüş. Siz zannediyorsunuz ki orada kırdı. Değil işte, orayı kırmamış oluyor. Üstüne çıkıyor, altına tekrar geri iniyor. Hani böyle ani yükselişler var ya, aa gidiyor filan hemen atlıyorsunuz. İşte orada arkadaşlar mal çıkma hareketleri olabiliyor. Sizin gidecek diye düşündüğünüz şey tam tersi olabiliyor. Mal verme, mal verme, müşteri çekme, pazarlama. Evet, e, o tip durumlar olabiliyor. Öyle ani yükselişler de hemen böyle fevri kararlar almak çok doğru olmayabilir. Önceden plan projenizi yapacaksınız. E, seans esnasında yapılan plan ve projeler e, arkadaşlar sağlıklı sonuçlar doğurmayabilir. Evet. Diyelim e, Xbank'ı geçelim. Burada bir W V yapmış. Eğer burayı kırarsa güzel şeyler olur. Kırarsa buraya, burası takip edilecek. Burası takip edilecek. E, bakacağız ekonominin durumuna göre. İyi görünüyor ya. İyi görünüyor. Kısa vadede olsa iyi görünüyor. Bir şeyler olur. E, peki. Şimdi hisselere geçelim.